Gündeme bomba gibi düşen son kamuoyu yoklaması. Ekrem İmamoğlu'na yönelik davalar siyasi mi? Halkın yarısından fazlası iddialara inanmıyor. Peki, olası bir cumhurbaşkanlığı ikinci turunda İmamoğlu, Erdoğan'a fark mı atıyor? İşte Yöneylem Araştırma'nın o çarpıcı Mayıs ayı anketi ve tüm detayları. Türkiye siyasetinin nabzı hızla atarken, Yöneylem Sosyal Araştırmalar Merkezi 19-22 Mayıs tarihleri arasında Türkiye genelinde 2004 kişiyle yaptığı son kamuoyu araştırmasının sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. Sonuçlar, özellikle Ekrem İmamoğlu'na yönelik davaların algısı ve olası seçim senaryoları açısından çok dikkat çekici veriler içeriyor. Ankette katılımcılara ilk olarak Ekrem İmamoğlu'na yönelik basına yansıyan iddiaları ikna edici buluyor musunuz sorusu yöneltildi. Gelen yanıtlar çok net. Katılımcıların %55.8'i hayır dedi. Yani iddiaları inandırıcı bulmadı. İddiaları inandırıcı bulanların oranı ise sadece %27'de kaldı. Peki İmamoğlu hakkında açılan davalar hukuki mi yoksa siyasi mi? Bu soruya da halkın çoğunluğu yanıt verdi. Katılımcıların %56.8'i bu davaların siyasi olduğunu düşünüyor. Daha da çarpıcı olanı, AKP'ye oy veren seçmenlerin bile %17'sinin bu davaları siyasi olarak değerlendirmesi. Ankette kararsızlar ve sandığa gitmeyeceğini belirtenler dağıtıldıktan sonra partilerin oy oranları ise şöyle şekillendi. CHP %36 oy oranıyla açık ara birinci parti. AKP %31, yani CHP'nin tam 5 puan gerisinde. DEM Parti %9, MHP %8. Bu dört partiyi %3.9 ile İyi Parti, %3.6 ile Zafer Partisi ve %3.2 ile Yeniden Refah Partisi takip ediyor. Anketin en çok konuşulacak bölümlerinden biri de olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tur senaryosuydu. Eğer ikinci tura mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kalırsa seçmen kime oy veriyor? İşte sonuçlar. Ekrem İmamoğlu %48, Recep Tayyip Erdoğan %40.6. Bu sonuçlara göre Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam 7.4 puan önünde yer alıyor. Yöneylem Araştırma tarafından 81 ili kapsayan %95 güven aralığında ve telefonla CATI yöntemiyle yapılan bu anketin sonuçları özellikle Ekrem İmamoğlu'na yönelik davaların toplum nezdindeki algısı ve olası bir seçimde dengelerin nasıl değişebileceğine dair önemli bir fotoğraf sunuyor. Bu verilerin siyaset gündemini uzun bir süre meşgul edeceği ve tartışılacağı kesin.